Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. üç Şubat günlerden Perşembe. Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Şırnak'ın Cizre ilçesinde teröristlerin havan topu saldırısında şehit olan Piyade Er Tarık Tarcan Eskişehir'de toprağa verildi. Şırnak'ın Cizre ilçesi yakınlarındaki birinci Hudut Tabur Komutanlığı Yakacık Karakolu'na P K K'lı teröristlerce gerçekleştirilen havan topu saldırısında Piyade Er Tarık Tarcan şehit oldu. Tarcan'ın acı haberi dün akşam askeri görevliler tarafından Tepebaşı ilçesine bağlı Mamure Mahallesi'nde oturan ailesine verildi. Gece saatlerinde Şırnak yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda düzenlenen törenin ardından şehit Piyade Er Tarık Tarcan'ın naaşı memleketi Eskişehir'e gönderildi. Terhisine yirmi gün kala şehit olan Tarcan, memleketi Eskişehir'de son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin cenaze törenine Vali Erol Ayyıldız, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, M H P Eskişehir Milletvekili Metin Nurullah Sazak, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, şehidin yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tarcan'ın cenaze namazı Reşadiye Camisi'nde öğle namazına mütakip kılındıktan sonra Vişnelik Hava Şehitliği'nde toprağa verildi. Şehidin tabutunun başında gözyaşı döken baba Hilmi Tarcan, "Hakkını helal et oğlum, benim hakkım helal olsun" sözleriyle yürekleri dağladı. Sakarya Gazetesi sahibi Üstün Ünügür hayatını kaybetti. Sakarya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Üstün Ünügür, Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki yaşam mücadelesini kaybetti. Üstün Ünügür, iki haftadır tedavi gördüğü hastanede kalp yetmezliği nedeniyle vefat etti. Sakarya Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Hakkı Sağlam, Ünügür'ün vefatı sonrasında "Patronumu değil ağabeyimi, babamı kaybettim. Eskişehir basın camiası çok büyük bir insanı kaybetti. Acımız çok büyük" dedi. Sakarya Gazetesi yazarı Engin Bayır ise "Eskişehir'de basının bir duayeniydi, bir ekoldü gazetecilik açısından. Üstün Ünügür'le kırk dört sene birlikte çalıştım. Gazeteciliği başka işlerle karıştırmazdı. Prensipleri ve ilkeleri olan bir insandı" ifadelerini kullandı. Üstün Ünügür adına beş Şubat Cumartesi günü Hasan Polatkan Kültür Merkezi'nde anma programı düzenlenecek. Ünügür aynı gün Mahmut Sami Ramazanoğlu Camii'nde öğle namazına mütakip toprağa verilecek. Eskişehirli genç atlet Ayça Fidanoğlu milli takıma seçildi. Eskişehirli sporcu Ayça Fidanoğlu U yirmi Gençler Salon Türkiye Şampiyonası'nda birinci olarak Türkiye milli takımına seçildi. iki Şubat'ta İstanbul'da gerçekleşen Türkiye U yirmi Gençler Salon Atletizm Şampiyonası'nda iki bin altı doğumlu Ayça Fidanoğlu bin beş yüz metrede Türkiye şampiyonu oldu. Şampiyonlukla beraber Türkiye Atletizm Milli Takımına seçilen Fidanoğlu, on iki Şubat'ta Sırbistan'ın Belgrad şehrinde yapılacak Balkan Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek.
Eskişehir Hayvanat Bahçesi doğal yaşamda yaralanan hayvan, hayvanları da tedavi etmeye devam ediyor. Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından çarpmaya bağlı travma, yorgunluk ve açlık bulgularıyla hayvanat bahçesine getirilen beş kuş, Dünya Sulak Alanlar Günü'nde tedavileri tamamlanarak yaşam alanlarına salındı. Sert geçen kış mevsimi sebebiyle doğal yaşam alanlarında besin bulmakta zorlanan, güçsüz düşen yaban hayvanları yemek bulmak için insan yaşam alanlarına daha çok yaklaşıyor. Bu sebeple yaralanan veya güçsüz kalarak doğada bulunan hayvanlar, Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ve Hayvanat Bahçesi tarafından imzalanan işbirliği protokolü kapsamında Hayvanat Bahçesi'nin veteriner hekimleri ve uzmanları tarafından tedavi ediliyor. Sulak alanların iklim değişikliği, küresel ısınma gibi nedenlerden dolayı gün geçtikçe kurumakta olduğunu ifade eden Hayvanat Bahçesi yetkilileri bu duruma dikkat çekmek için sağlığına kavuşan iki bayağı şahin, bir kızıl şahin, bir çakır ve bir saz delicesini Musa Özü Tabiat Parkı'nda doğaya saldılar. Tepebaşı Belediyesi Engelliler Sosyal Yaşam Merkezi, zihinsel engelli bireylerin yaşadıkları zorlukları aşabilmesi için faaliyetlerini sürdürüyor. Tepebaşı Belediyesi Engelliler Sosyal Yaşam Merkezi, zihinsel yetersizliği bulunan bireylerin günlük yaşama adaptasyonlarını arttırmak üzere çalışmalarını sürdürüyor. iki bin dokuz yılından beri faaliyet gösteren merkezde öz bakım ve günlük yaşam becerileri, akademik dersler, sanat eğitimi, ritim, drama, spor, halk oyunları gibi alanlarda eğitim ve öğretim faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.